Hepizon oynuyoruz. Maçımız başladı.
Hepizon mu?
Hadi Hepizon diyorum. Hide Online.
Hide Online.
Bayağıdır video atamıyorum çünkü okulun hem içerik üretemiyorum hem de okulun olması. Okul burada. Okul var ve bir de ödevler var. Bayağıdır atamıyorum. İçerik üretemiyorum. Oyunlar kasıyor bende. Minecraft atmaya çalışsam kasıyor. Bugün yanında da Yiğit var ayrıca.
Evet.
Emre diye bir arkadaşım var mesela. Onunla bir Minecraft videosu atmıştım hatırlarsanız.
Evet, onu atmıştık.
Çok kasmıştı.
Hayır.
En sonunda Haydi yapmıştım. O da hiç izlenmemişti. Ya videolarım izlenmiyor. O yüzden ben de atmıyorum yani. Boşuna gibi geliyor.
Arkadaşlar oyunun şeyini söyleyeyim.
Yani kısacası like atıp abone olursanız sevinirim. Oyunun
Oyunun anlamını, oyunun içeriğini söyleyeyim. Oyunda saklambaç oyun, saklambaç gibi ama siz insan oluyorsunuz. Diğer oyuncular da oyuncak oluyor. Ve onlar bulmanız lazım.
Roblox'ta Hide and Seek diye bir oyun vardır veya Play oyun adı neydi ya? Battleground bir şeydi.
Yani onu bilmezler ki.
Ha, Grand Battle Royale. Onu oynuyorsanız eğer onda da bu mod var.
Onda da var zaten biliyorsunuz.
Bu modda eşya veya insan oluyorsunuz ve eşyaları bulmaya çalışıyorsunuz.
Sesini açsana Yusuf şeyin.
Eğer şey yapamazsanız öldük. Gördüğünüz gibi bulamayınca ölüyoruz.
Çünkü çok mermerciyiz.
Evet.
Arkadaşlar bunun çok kötü bir saçmalık var. Oyunda sıkınca canınız gidiyor.
Hayır öyle, çünkü boşa mermi gidiyor. Öyle mantık da var.
Aynen, yoksa o zaman çok zor olurdu.
Hı.
Şeylere göre. Aha bak birisi, aha bak.
Bu oyunda bir de bir süremiz var.
İşte bak bunun gibi bak. Bak bunun gibi hamburgerler canlanıyor.
Hı.
Bunlar da adam oluyor.
Bir süremiz var mesela şöyle. Diyelim 30 saniyemiz var. O 30 saniyede oyun durunca şöyle sesler çıkarıyoruz. Garip grup.
Yani kendinizi belli etmeye çalışıyoruz, anladın mı?
Ha, bizden garip grup sesler çıkıyor.
Ve bunlar istemsizce oluyor.
Aha, çünkü bu olmazsa oyun zor olabiliyor. Öyle yani. Ve fırsatınız bu. Eğer bir alanda bir arkadaşınız varsa o alanda bekleyin. Hiçbir yere sıkmayın çünkü şey çıktığında o ses çıktığında onları avlayabilirsiniz. Bizimkiler geri zekalı eğer, herhalde.
Şuradan sesini açsana Yusuf.
Açtım da onu. Evet. Hadi ağzına tükürdüklerim.
Şurada bir dakika, bir dakika.
Ortaokula geçtim. Oye, buranın da veletiyim. Ortaokulda 5.
Oğlum bak.
sınıftayız.
Biz ilk YouTube'a başladığımızda 3'e gidiyorduk. İlk YouTube'a başladığımızda.
Yok 2'ye mi ne gidiyorduk ya?
Yok 3'e gidiyorduk oğlum. O zaman inkılaba gitmiyorduk ki. O zaman yine evdeydik.
3'e 4'e gidiyorduk işte.
3'e gidiyorduk. Hani nerede oldu? O zamanlar mal gibi yaptırıyorduk.
İlk videomda ondan.
Evet, <laughs> ilk videomuzda Brawl Stars videosuydu.
Yani insan mallık,
Ama Brawl Stars artık bebe oyunu oldu ya. Çok güncelleme oldu.
insan gittikçe insanlaşıyor yani. Mesela veletken hallerimiz değişiyor. Veletken böyle Yapıyoruz böyle.
Özürlü hareketleri yapıyoruz.
He. Ama bir yetişkin olunca bunlar bize çok saçma geliyor, evet. O
Ama ilk çektiğimiz en güzel video şey çocuk 4. sınıftayken Five Nights at Freddy's'ti. Freddy.
Five Nights at Freddy's o oyun güzeldi ya. O Frozen Sheep.
Evet çok o oyun çok güzeldi. Bu videoya 7 like gelirse o videonun aynısını bir daha çekeceğiz.
Yok, yapamayız onu yani. Ben de indiremem. Paralı bir de oyun.
Niye indiremem? Paralı mı?
Hı-hı.
Bir tane indirdik şu.
Evet. En pis yerdeyiz arkadaşlar.
Bir de benim kartımda para var, indiririz beraber, olur mu? Olur mu?
İlk kartım yok hatırlatırsın. İlla APK indireceğiz.
Şaka şaka.
O yüzden indirmiyorum işte.
En son benim kartım vardı, o da gitti.
Ya yoldan bulduğu kart.
Ama polise verdik hemen.
Abicim ben niye en pis ve biz niye bu kadar yakınız?
<laughs>
Allah. Bravo abicim.
Bak burada sızma şeyimiz var bak.
Ay oyun çok.
Al.
Bakın şu altta o dolunca böyle yapıyoruz.
Alt. Şarkı çıkıyor işte.
Hı hı.
Aa bak şu an sesimiz bitecek, adamlar bizi vurdu görecek. İnsan en iyisi kaçınca küçük bir şey dönüş de daha hızlı kaç.
Abi herkes bence de. Ay.
Salak hareket etti. Aa işte onu nasıl şey yapacaksın şimdi?
Nasıl sıçtık? Heh, tamam düzelttim kendimi.
Lan böyle yapabiliyor muyduk? Ben de iki tane kendimi düzeltmeye çalışıyordum lan. Duvarın içine girmişsin lan.
Evet böyle bir şey vardı. Harbiden duvarın içine niye girdim ben?
Dur, en iyisi sen başka bir şey dönüşce kaç.
Şu an dur. 2 dakika kaldı.
Bir dakika kaldı şimdi.
Tamam oldu o iyi.
Bruh moment.
Buraya ay bana şöyle konuşsun.
Kolif ya canım oğlum ya.
<laughs>
Üç
Ağlayın kudurun veletler, bulamıyorsunuz beni.
salak. <laughs> Niye burada? Bir şey dönüş, bir şeye, küçük bir şey dönüş.
Lan dur, laboyum labo.
<coughs> Küçük bir şey dönüş sen oğlum.
Lan neye dönüşeyim? Hay ağzını ya.
Vay anasını be.
Abim yok yere nasıl buldunuz beni ya? Kıpırdarken gördü bence biri.
Dıt. Ben böyle oynanıyorum.
Abi son kişi kalmış. Son bir kişi kalmış.
Arkadaşlar sansürlemiyorum. Kendi ağzımla yapıyorum sansür. Ben böyle oyun. Dıt.
Bak bir kere şu olmuştum. Yiğit'le oynuyorduk ikimiz. Şu olmuştum. En güzel içecekti bu ha. Çok güzel görünüyor. O olmuştum beni. Abi birini gördüm ki ben direkt.
Ağzına kırayım ben o işe içtiğinde şişesini hiç atmazdım.
Acaba nerede?
Acaba nerede ya? Hiç belli etmiyor.
Kesin ya. Kesin hiç belli etmiyor. Bazen bende ping oluyor ve avlayamıyorum bazı insanları.
Ping oluyor evet. Ping. Ping havalarda oluyor.
Çikolatlı, çikolateli,
Çikolata.
çikolata, çikolata.
Çikolata. Çikolata.
Evet, KFC yerine HFC çok mantıklı.
Hala mal. <laughs> Bu çakma.
KFC.
Yani oyun çakma ya.
Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Çünkü bildirimi açarsanız videolarımıza ulaşabilirsiniz.
<laughs> Kesinlikle kimse bunu bilmiyordu var ya. <laughs>
Eskiden bilmiyorlardı, ben de bilmiyordum.
Ya gidelim. Bak gördüğünüz gibi her boş bir eşyaya sıktığımızda canımız gidiyor.
Canımız gidiyor bak. Bak sık bir daha. Bak sık bir daha.
60 kaldı.
60 60.
55.
5 5 gidiyor. Yok aman.
La tamam öleceğim.
Bomba da yok ki.
Bombayı ben bitirdim.
Şu.
Bende vardı 5 tane.
Şu. Bu.
Yusuf yo yo can gidiyor.
Bu.
Bekle. Konuşmalarını bekle.
Markette illa ki biri vardır ya.
Biliyor musun? Ben sen Yusuf sende 5 tane vardı biliyor musun bomba?
Aa gördüm. Ne yapıyorsun? Hoppa harcadım hepsini.
Yusuf sende bomba 5 tane vardı.
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Sen de biraz oynuyordun da.
Sen dur tam daha harcamayayım. 5 canım kaldı.
Salak.
Lan bir kere sıktı.
<laughs> 5 canın kalınca direkt ölüyor.
Espanım da olmuyor ki. Hala 5 coin var.
Ay.
5 coin kazanayım da şu can alayım.
Ben misin?
Abi onlar diye ben sıktım onlara, sıkma. Gold bas.
Arkadaşlar aslında Minecraft
Ya bence bu bitesiye kadar ben bir durdurayım bu videoyu çünkü çok uzun oluyor.
bir dakika arkadaşlar, biz Minecraft çekmiyoruz. Biz Minecraft çekmiyoruz çünkü Kasım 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 kasıyor.
Durduramadım. Kasıyor. Durmuyor evet.
Kasım kasım kasıyor.
Duracaksın mı artık? Lan boşuna mı bekleteceğim? Bekliyor ya.
Videocuk durur musun?
Dakika gidiyor. En nefret et. Aha oyun da gitti ya.
Lan oğlum Allah'ım.
En nefret ettiğim laglardan biri.
Ya bırak boşuna neden 42 saniye kaldı.
Oğlum.
Hay ben böyle facecam'inde.
Facecam'im. Facecam değil.
Kamer. Kamer. Biz kameriz kamer.
Kamer.
Gamer.
Birden aklıma yakıverdin ışıkları. Birden geldin aklıma yakıverdin ışık. Bu ne ya?
Ne telif yiyebiliriz herhalde bu arada.
Sprite'in çakması Split. Mr. Burger.
Split lan.
Aa tek bu kalmış, kaybettik.
Spink.
Şimdi ne olacağız biliyor musunuz?
Spink Bunny. Malzeme. Aha. Ne olur gevrek en sevdiğim.
Ay ay. Desvi cringe. Ne oldu lan veletler? Ağlayın kudurun şimdi.
Salak sen niye şimdi onu verdin? Seni görürler ha.
Hayır üstten çıkmıyor ki, şuradan çıkıyor direkt.
Çıkıyor.
Hayır öyle olmuyor.
Şuraya baksana, sana yemek tabak kaldı.
Evet. Evet abi.
Sıçma ke.
Aa!
Yüzü kaç. Allah kudur velet velet velet.
Ya dönüşemiyorum.
Salak yanlış dönmeye tıkladı.
Ya
10 saniye olmadı. Bir dakika olmadı öldü la.
ben bunu doldururum, yarım saat bekleyemem.
Safari.
Durmuyor da.
La durmuyor dur.
Evet. Hunter olacağız şimdi.
Adam.
Oo! Arda mı? Adam mı Arda? Arda ne yapıyorsun kanki?
O kanki.
Bu arada harbi okuldaki Arda'ymış bir de.
Var ya ne?
Birini gördüm ki direkt geri zekalı.
Senin lan. Dur onun arkasında.
Lan ana splitmiş.
<laughs>
Oh man. Ben nereye gittiğini biliyorum.
Hayvan. Hayvan ne hayvan? Çol eşek.
Kardeşim.
Kaşim helikopter.
Paçan yağsın kardeşim.
Paçan yansın ne demek?
Bilmiyorum, öyle bir yerden buldu gördüydüm ama. La oğlum ne haklısın, pink var ya. Yes, öldürdüm. Öldürdük mü?
Ben böyle lagın.
Sen ne yapıyorsun burada abi? Sen sık sadece.
Bence burada bir tane şey vardı, o hareket etmiş.
Hiçbiriniz şey yapamaz mısınız ya böyle? Ba ba diye bağıramaz mısınız yani? Çünkü canımız çok sıkılıyor orada. Lan kaldım sıkıştım. KFC, MFC, KFC. Arkadaşlar abone olup bildirimleri Burger King.
Bir dakika, Urgering. Urgering var.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bak bunu her gün hatırlatıyorum. Her like 1 lira. Fakirim bu arada, ciddiyim ha.
Oğlum daha 1000 abone bile olmadık. 1 lira nasıl kazanıyorsun sen?
Bina. Kimdi lan o? Arda Artır Lone bun.
Arda ben YouTube alsana.
Oha, neden burada bu kadar şey var?
Bir kola, bir kola, bir kola, bir kola, çikola. Jingolas.
Aa dur, birini gördüm. Abla ne yapıyorsun? Oha!
Adam duvar hile abi. Adam duvarın içine girdi lan.
Öldürdüm.
Oğlum nasıl girdi lan o duvarın içine?
Evet. Ben ne bileyim abi. Herhalde bug kullanmış. Şöyle döndü.
Lag yaptı lag.
İşte.
Aslında biz de öyle yapabiliriz lan.
Çok sıkıcı.
Arkadaşlar Five Nights at Freddy's.
Five Nights at Freddy's, evet.
Aynen Freddy's.
<laughs> Five Nights at Freddy's. FNAF.
Arkadaşlar Freddy videosu çekmek için
O oyunu bir daha açmayacağım. Yüklemeyeceğim.
bir like atabilirsiniz.
Hayır, hayatımın kabusu oldu.
Niye?
Sürekli jumpscare yiyorum ben Bonnie'den.
<laughs>
Bonnie'den sürekli jumpscare yemek yiyorum ben.
Arkadaşlar ben oynarım. Yusuf göt korkusunda oynamıyor.
Ya hayır, öyle değil. Normalde ben de oynarım artık.
Aynen Starbucks.
Starbucks.
<laughs> Baksana bir oraya Starbucks dediğinde Starbucks yazıyor.
Dur.
Hadi hadi saniye bitmeden ya. Bak Starbucks'a. Hadi.
Lan ne açık değil ki, ne Starbucks ya. Tövbe.
Bak istersen bak Starbucks.
Turtan'ın Starbucks'ta ne işi var?
Turta time. Sandviç kolay ve lezzetli.
Gene kaybedeceğiz vallahi ya.
Elini koyuyorum orta ruhum kumarda gibi.
İyi, telif yiyeceğiz, sus.
Arkadaşlar Yusuf psikopat oldu iyice. Onu ben de ettim bu arada.
Aa!
Sakın sormayın, ben de ettim onu. <laughs> Kışkırda kışkırda.
Yeter.
Aslında
Sus tamam, ağzına vuracağım, sus. Şu tövbe ya. Ay gene kaybettik, al. Al.
bu arada bir de bir tane daha video atmamasının bir tane de ne demek onu kışkırttırıyorum.
Adam neredeydi ya? Yo, yalan atma şimdi.
Hayır ya bir şey yaptırıyordum ama
Yalan şey. Aa! Kardeşim kıdırtma beni.
Aa.
Start.
Arkadaşlar benim kanalım vardı. Mal Yusuf tabletimi kırdı.
Manyak.
Artık o zaten o kanalın yok oldu da çok iyi oldu yani bence.
Ay.
Mal mal videolar.
Bence de.
Bir tane videom vardı dışarıda.
<laughs> Aklıma şey geldi. Bir günlük tatil. <laughs> Ha, o yüzden iyi ki de kapanmış yani.
O video aşırı küfürlüydü. Aynen. O bir de
Oğlum direkt buraya gelmezsin. Oy.
bırak mal mal hareketler yapıyorum ben. İşte bir kere.
Dur. Ya buradan halimde püf diye dönüşmem yok muymuş?
Ne? Ama seni görüyorlar bak şu an çünkü bak.
Götüm düzleşti. Abi kör müsün? Abi.
Bu video.
Buy.
Bu video.
Buy puti.
Bu video.
Buy puti.
Bu video.
Kokuraş bana. Buy puti.
Lan bir sus.
İmdat, imdat, imdat.
İmdat imdat.
İmdat, imdat, imdat.
Gel buraya kafamızı yakalayacak. Arabayı verdim.
Ya git ya. Niye sürekli ölüyorum?
Bu videoya 3 like gelirse facecam'de video çekeceğim.
Uçuyor abarttın yalnız. Bir olsun bak. 5 dakika gelsin ya. Hep 5 dakika istiyorum fakirlikten.
Al.
Kaç dakika olmuş video?
3 like.
13 dakika. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Hacı. Hacı.
Dur kapatamadım. Bay bay. Barababo pa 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 bara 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 ba.
Vallahi.